Falan onları söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu bir açıklama yapmış. Bence doğru bir açıklama yaptı. O meselenin detaylarına ben girmeyeceğim. Sonra konuşuruz. Gazeteden okuyun. Yani demiş ki Erdoğan'ın suçlarına ortak olmayın. Ee, Özgür'le e, Ekrem'in öyle bir derdi yok ki, aynı yerdeler zaten. Her, her şeye ortak olurlar. Mehmet Şimşek utanmazlık e, artık e, daha doğrusu İngiliz Mehmet biz yerlilere e, buyurmuş ki tasarruf yapacağız. Biz e, yerliler tasarrufu zaten yapıyoruz. İngiliz Mehmet, sen saraya söyle e, tasarruf yapsın. İngiliz Mehmet, sen Diyanet İşleri Başkanı'na söyle. İngiliz Mehmet. Tamam mı? Bize değil, onlara söyle. Senin yaptığın iş nedir İngiliz Mehmet? Olsa olsa e, bir dakika şunu düzelteyim, reji yapacağız. Olsa olsa e, bu işlerin palavrasıdır şöyle. Heh. Dolayısıyla e, İngiliz Mehmet efendim e, iki yüz tane araba satacaklarmış bilmem neymiş. Ya Mehmet, Mehmet, İngiliz Mehmet. Yerli halkın durumunu ben sana anlatayım. Emeklilerin, emeklilerin pazardan bir lokmalık, bir lokmalık, e, bir e, işte sofraya konacak, e, bir ekmeği alacak parası, iki lokma ekmek diyelim. E, yanına bir domatesi, mevsimi geldi, bir biberi bilmem neyi alacak parası yok. Nasıl yok biliyor musun? Böl on bin liraya otuz güne, domates her sabah yenir. Biber de her sabah yenir. E bu ülkede ekmek de yenir. Hesapla. Onun üzerine koy çoğu kirada oturmakta. E, bu insanların başka ihtiyaçları e, gitme gelme falan olmadığı zaman bile koyduğun zaman herkes borçlu yaşıyor. İnsanların kredi kartlarına el koydun mu? Koydun. Orada öldürdün. İnsanlar gidiyorlar e, pazarlarda, her gün söylüyorum, geç saatte çöplük kazıyorlar. Tamam mı? Sen de gelip İngiliz Mehmet, sen seni niye ilgilendiriyor ki konu, onu da anlamadım zaten. İngiliz Memo. Sen zaten o taraflarda para basılan yerdesin. Buradaki insanlar öldü. Türk, Türkiye bir müstemleke haline döndü. Türkiye'yi yönetenler göbekten Dünya Bankası'na, efendime söyleyeyim I M F'e falan bağlı. Yetmedi, yetmedi. İnsanlara kur korumalı mevduat diye biraz sonra göreceksin. E, şaka gibi yaparak, her türlü şaklabanlığı yaparak insanların cebindeki para aldı gitti. Bilebildiğim kadarıyla yirmi beş milyar dolar para ödenmiş. Küçük tasarrufçunun başka çaresi yok. Yani bugün bir milyon lira paranız olması, iki milyon lira paranız olması pek çok insanda yok da bu paralar mühim paralar olmaktan çıktı. Eskiden çok büyük paralardı. Çünkü bugün e, C E O, M E O falan beyaz yakalı zart surt yerlerde yüz elli bin iki yüz bin lira maaşlardan e, söz ediliyor. Yani orta sınıf yönetici ve üstü falan. İşin bu tarafı da böyle. Dolayısıyla insanlar size güvenemedikleri için kimi kur korumalıya gitti, kimi e, dövize gitti, bilmem nereye gitti ama kendini koruyamadı insanlar.
Yine faizle geçinir miyim diye düşünenler var. Faizi yiyen ana parasını kaybedecek, iş yok, sürünecek. Varsa emeklinin bir tane evi, oradan alacağı kirayı baskı yaptın, yüzde yirmi beş dedin. Yani çok evi olanları falan şey yapmadın. Orada da vurdun. Kredi kartını aldın, parasını bitirdin. Yani İngiliz Memo, artık sen, senin benzerlerin, Türkiye'yi müstemlekeye çevirenler, bu ülkenin kanını emenler bir an önce pılıyı pırtıyı toplayıp gitmeniz lazım. Yediniz, bitirdiniz Türkiye'yi. Hiçbir şey kalmadı Türkiye'de. Hiçbir şey kalmadı Türkiye'de. Sabah gördüm. Yani Türkiye o kadar enteresan bir ülke ki Selçuk Şirin diye bir bey var. Pek de seviliyor. Geçmiş e, İsmail Küçükkaya'nın karşısına, siz de bilirsiniz, ben de bilirim, eğitim, zart bilmem. Ulan karşındaki adamın mal varlığını sorsan oraya çıkmışken. Sor bakalım nedir? Bakın Aziz Nesin'in bir lafı vardı. Söylediklerimiz kadar sustuklarımızdan da sorumluyuz diye. İki yüzlü bir halk olduk. Yalan söylüyoruz. Herkes şöhret alabilmek için, koltuğunu koruyabilmek için sadece iktidardakiler değil, herkes bunun telaşına peşine düşmüş durumda. Tamam mı? Mecliste sabah, meclisteki resepsiyonda verilen yemekleri bilmem neleri tartışıyorlar. Ya yılda beş kere vereceklerse bu yemekleri versinler, önemli değil. Sorun o değil ki. Türkiye'nin bankalarından aleni bir şekilde çalınan ihale adı altında, bakın ihale adı altında, ihale adı altında beşli çetelere peşkeş çekilen paralar, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesi, sarayın bütçesi, buralara bakın. Buralara bakın. Devletin nasıl soyup soğana çevrildiğini, belediyelerin nasıl borçlandırıldığını, buralara bakın arkadaşlar. Yoksa biz e, o şeye gidenleri e, mecliste bilmem e, neydi o e, e, resepsiyona bilmem nerelere gidenleri bu halk yılda beş kere doyurur. Yesinler. Burunlarından çıkana kadar yesinler. Mesele o değil ki. Mesele, mesele öteki taraf. Artık yokluk, yoksulluk öyle bir hale geldi ki, artık öyle bir çaresiz tablo var ki insanlar yokluktan, yoksulluktan eskiden göstermek istemezdi, utanırdı. Şimdi her tarafta el avuç açanları, kılığı kıyafeti düzgün olup iş arayanları falan görüyoruz. İngiliz Memo bunu biliyor mu? Hayır. Patronları talimat veriyor, o da buraya da gelip uyguluyor. Türkiye bütün kurumlarıyla çökmüş durumda ve e, dün e, Özgür önemli iki iş yaptı. Bir tanesi Çorlu meselesinde duyarlı davrandı, arkasında durdu, doğru. İkincisi bir Mayıs çağrısı yaptı, o da doğru. Çok önemli bir iş. Ee, Özgür Özel örgütüyle birlikte, eğer varsa bir örgütü, on bin kişiyle birlikte o gün Taksim'e çıkabiliyorsa diyeceğim ki helal. Ama Özgür kulağını çekerlerse ilk kulağını çekecek de Ekrem.
İlk kulağını çekecek. Ekrem ne yapıyorsun? Beşli çete, para, TÜSİAD, bilmem ne. Olmaz. Gel ben sana sarayda anlatayım Özgür derse bilmem. Ama eğer halka öncülük yapacaksanız biz de eleştirilerimizi geri alıp deriz ki helal olsun. Türkiye'nin en büyük örgütlü gücü Cumhuriyet Halk Partisi. Bu Cumhuriyet Halk Partisi örgütü Özgür ve Reco, çay mı döküldü? E, yandı mı bir yeri? Ha. E, bilgisayara geldi mi? Gelmedi. Reco beni dinlerken dalıyor bazen. Güzel güzel anlatıyorum ya. Bugün sabah bir şey okudum Ali. E, e-mail gelmiş bana. Enver abi sen çay içerken çay istemeyen kimse yoktur diyor. Bir fotoğrafımı koymuş rezalet, böyle arkaya gitmişim. Şimdi kibar içeceğim. Sizde de var mıydı arkadaşlar? Benim annem çok güzel çay yapar. Eskiden küçüktü bardaklar. Bu bardaklar Ajda diye çıkmıştı, böyle dudak büyük diye. Demek ki o zamandan Ajda dudak yaptırmada öncülük yapmış. Bak şimdi aklıma geldi. Çünkü bu büyük bardaklar o zaman çıktı. Ajda bardağından alayım diyor. Benim yaşıtlarım bilir. Hatırlayan var mı Ajda bardağını? Böyle Ajda bardağını böyle. Demek ki o gün bakın e, şeyde Ajda e, Türkiye'deki dudak e, doldurtma, höpürdetme vesaire de öncülük yapmış. Yani kadını her konuda da eleştirmeyelim. Konu neydi? bir Mayıs. Dolayısıyla Özgür'le Ekrem bakalım bir Mayıs'ta çıkacak mı? Ekrem hayatta çıkmaz. Çünkü Ekrem patron tarafında da Özgür hevesli bir genç. Bunu yapabilir. Hevesli bir genç. Çünkü şimdi biraz böyle hafif solculuk da oynamak istiyor ama ben ona sol, söyleyeyim. Biraz sol tarihi de öğrensin. Onun danışmanlarından birisi benim çok yakın arkadaşım, çok sevdiğim bir arkadaşım. Kör cahil. Sol tarihini bilmiyor, edebiyat bilmiyor, Türkçesi bozuk, tweetlerini başkalarına yazdırıyor. Özgür, tipini düzelttin, doğru. Şimdi de biraz entelektüel olarak derinleş. Sol tarih hakkında hata yaparsın. Öğren, öğrenmemek ayıp değil. Bir saat günde Türkiye'de işte ne bileyim sanatçılardan, edebiyatçılardan bir saat her gün birisi gelsin sana anlatsın. Kitap okuyacak halin yok. Çok eksiğim var. Eczacılar seni çok iyi tanıyorlar. Ben de eczacılara konuşmaya yapıyorum. Özgür iyi oğlandır, heveslidir, telaşlıdır ama cahildir diyorlar. Onlardan öğrendim. Bence de bu konularda derinleşmen lazım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlarına baktığın zaman, mesela Mustafa Kemal'in okuduğu kitaplara baktığın zaman muazzamdır. İsmet Paşa çok eleştirilir ama İsmet Paşa'nın da entelektüel tarafı çok yüksektir. Ee, Ecevit e, bir hayli şairlik, gazetecilik, bir hayli deneyimlidir. Ee, Hikmet Çetin Bey'in e, dış politika falan bildiğini biliyorum. E, Murat Karayalçın'ın da o anlamda bir usta çırak ilişkisinde vasatı tutturduğunu düşünüyorum. Erdal İnönü zaten Bir hayli iyidir. Yani ben kendisini tanıdım. Hatıratını okusanız görürsünüz. O S H P'lileri de sayıyorum tabii. Aydın Güven Gürkan, Derya S H P Genel Başkanı. Derya bu adamlar. E, şeye döndüğünüz zaman e, maalesef kendisi iyi biri değildi ama entelektüel olarak yüksekti. E, şey Deniz Baykal. Kabul etmek lazım. Altan Öymen, Derya. Kemal Kılıçdaroğlu da özellikle uzmanlar arasında iyidir. Halk kültürü konusunda da iyidir. Aleviliği de bilir. İnanç meselelerini de bilir. Fena değildir yani. Ama Özgür bunların hiçbirini bilmiyor. Ekrem de bilmiyor. Biraz da böyle bir sorun var. Sağcılıkta bilmemek iyidir. Çünkü sağcı ne kadar bilmezse o kadar mutlu. Ama solculuk bilmek zorunda. Sadece şunu söylersin. Vatan, millet, Adapazarı. Ferhan abi öyle derdi. Vatan, millet, Sakarya var ya. Vatan, millet, Adapazarı bilmem ne yürürdü. Sağcıya uydur. Tamam mı? Sağcıya uydur. Peki sevgili sağcı, vatan elden gidiyor, din, Allah, imam bilmem ne yer o numaraları. Ama solcularda böyle olmaz. Dolayısıyla e, Özgür çalış. Mutlaka çalış. Tamam mı? Sana söyleyeceğim şey o. Çalış. Ekrem'in çalışmasına gerek yok. O zaten sağcı sağcılara yediriyor. Ama sen hiç değilse biraz bir şeyler bil. Azıcık da olsa bil. E, danışmanlarından bir iki tane e, akıllı isim. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bak aklımızda olsun. Hanımefendi hazırmış. Bu benden sana dost e, tavsiyesi. Canan'ı ara. Her ne düşman ilan etme. Canan sana haftada bir gün e, edebiyatçılarla, sanatçılarla, felsefecilerle e, yuvarlak sofra organize, e, yuvarlak masa organize etsin. Mesela cuma sabahtan erken uyan dokuzdan bire kadar iki üç kişi gelsin. Dünya liderleri bunu yapıyor. Ve bu gelen insanlarla, farklı kültürlerden gelen insanlarla otur öğren. Mesela altmış sekiz kuşağının liderlerini çağır. Bak şimdi Deniz Gezmişler'le ilgili konuşman gerekecek altı Mayıs'ta. Yapar mısın bilmiyorum. Daha çok Türkeş, Erbakan falan hakkında konuşuluyor ama Denizler hakkında oku öğren. Hacı abi hayatta bak. E, dolayısıyla Deniz Gezmiş'in dava arkadaşı. Çağır. Öte tarafta Bir Gün Gazetesi'nden temas et. E, sol partiyle e, temas edeceksin. Sosyalistlerle, T K P'yle temas et. İnsanlar gelsin. Bilmiyorsunuz bu konuları. Bilmediğiniz konularda öğrenin. Yoksa Celal Şengör'ü, İlber Ortaylı'yı tarihçi zannediyorsunuz. Taner Timur'u ziyaret et. Bak, Korkut Boratav'ı ziyaret et. Erendiz Atasü'yü ziyaret et. Ayla Kutlu'yu ziyaret et. Ben sana söylüyorum, keşke Zafer Hoca hayatta olaydı. Zafer Toprak'ı da ziyaret et derdim. Benden sana söylemesi, öğren. Daha gençsin. Öğren, öğrenmemek ayıp değil. Ekrem her türlü üçkağıtı yapıp seni kenara atacak. O yüzden öğrenirsen numaralı yemezsin. Hiçbir şey yapamıyorsan Altan Öymen'i çağır, doksan yaşında sana anlatsın. Biraz edebiyat, felsefe bir şey anlatsın. Tın tın. Türkiye bundan çekiyor. Neyse. Bugün e, lafımız çok, anlatacağız. E, Hoca, e, Gökçen Hoca gelmiş ama bence buçukta alalım. Ali beş dakika beklesin. Nedeni de şu, e, izleyicilerimiz yavaş yavaş geliyor. E, hocanın laf, lafları boşa gitmesin. dört dakika sonra. Ali bu arada e, insanlar edebiyat diye geldi.